Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün The Witcher Wild Hunt'ta karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. En sonki bölümden hatırlayacağınız kadarıyla bu kanlı baronun pis işlerini halletmeye çalıştık.
You won't be as cocky once the Baron's men wet your arse.
İç yüzünü gördük. Ama şu anda hala Ciri ile alakalı bilgileri alabilmemiz için karısı Anna'nın izini takip etmemiz lazım. Ama onu bir süre ben bekleteceğim. Buna nazaran da biraz yan görevlere odaklanacağız. Şu tabelamıza gidelim.
The malady's trying to grip me.
Bu tabelada nelerimiz var? Bunların hepsini alacağım. Okey, görevlere gelelim. Ne kadar çok ana görev olmuş böyle. Ha, baron, bu baronla alakalı. Bu neymiş böyle? Yarışla alakalı bir şey var. Ha, yarış yapacağız ha. Ben varım.
Poor lad broke down. Probably find the ringing for a branch in the woods soon.
Zaten
Don't say no more.
Ciri ile güzel bir yarış kazanmıştık. Şu yani baronu yenebilmem için aslında bir güven kart serisini oluşturmam lazım en başta.
Hey! Maybe I should sit around.
You're faithless, what?
Şimdi dediğim gibi bu biraz ana görevlerden daha çok yan görevlere biraz odaklanacağım.
Seems
Birkaç bölüm.
Faster.
Çığlık atan. Şu bizim at da fena değil ama daha iyisini alabilirim herhalde.
All right. Who else is racing?
Evet. Ne yapıyoruz?
Can we talk?
Aye, long as it's short and to the point, 'cause I don't wag me tongue for jollies. They call me Radko. I arrange the horse races here. You must have heard talk. Want to try?
Buradan iyi para kaldırabiliriz ha.
Say the word. Don't sod off.
Gerçi bilmiyorum. At yarışları nasıl. Hadi bakalım beni de yaz.
Want to sign up?
Don't need no signing. Long as you're here come sunset. And bring gold for the betting. Ah, finally here.
Tamam.
Rules are simple. Choose who you're going to run against, make your wager, then ride to Blackbough and back. First the winner, second's a bleeding cunt. Got it? So, who you going to race? Stuttering Matko, Iron Arse Hans, or Black Bogdan?
Tamam. Keke Mehmet'le yarışalım ya.
I'll take Stuttering Matt.
Oo. 25 altın.
Yeah.
You'll see. I'll
Adam hakikaten kekemeymiş ya.
fuck it. Come on, let's set the wager and get racing. Mount up. Out of the way, maggots! Matcos! Come in!
Blasphemers, dogs' blood, should all be like torn from their
Lan.
G G G G O O O.
asses.
Oğlum bu şerefsiz ne yaptı ya? Ben anlamadım.
No, I'm staying here. Maybe I'll swap hands.
Bu çizgiyi takip edeceğim ben ya. Yanlış yaptık. Yok, yanlış yaptık. Dur, öğreneceğim.
Not so fast, Roach.
Dur öğreneceğim.
Unearthly witch's senses, they prattle on
Dur. Atla.
All right, so what'll it be?
Dur, demin saçmalık yaptım.
Gonna race or not?
Gel. Gel buraya.
Want to sign up?
Dur, bu sefer aldım ben.
Good day, grey one. So, who you gonna race?
Abi şu kekemeyle tekrar yarışacağım.
I'll take Stuttering Matt.
Yeah, come on.
Atla atla atla, tamam. Gel. Gel, bu sefer benim senin şansın yok. Ben yanlış yaptım orada. Noktalı çizgiyi takip ettim. Onu takip etmeyecekmişim.
Out of the way, maggots! Matcos! Come in!
My sweet boy, have mercy.
G G G G O O O.
Ya fark atarım abi her türlü. Nerelere dolaştık öyle biz ya. Yavaş. Ulan. Herife bak.
Out of the way, maggots! Matcos! Come in!
Yürü oğlum. Lan.
G G G G O O O.
Evet.
Nice, nice. You seem to know horses as well as you do monsters. Here's your gold. And if the urge to race again grabs you, come see me. All right. Who else is racing?
Güzel. Dur bakalım şu öbürsüyle de yarışalım.
So what'll it be? Gonna
Wanna sign up?
Don't need no sign. Good day, grey one.
Bu üçünü de yenmem lazım galiba. Gel.
Let's see how that iron ass.
Spent off. Come on.
Gel bakalım demir kılıç.
Mount up.
Go, go.
My sweet boy, have mercy. Take pity on me.
Faster, Beecher, faster! Got a ripe apple for you when we're through.
Yani onu bir şekilde atımla engellersem
Hey.
yardır abi, bu saatten sonra ben her türlü geçerim.
Faster, Beecher, faster! Got a ripe apple for you when we're through.
Yürü lan. Aslan parçası. Evet abi. Engelleme yaparaktan ben bu işi işerim.
Nice, nice. You seem to know horses as well as you do monsters. Here's your gold. And if the urge to race again grabs you, come see me.
Geleceğim geleceğim. Onu da alacağım.
All right. Who else is racing?
25-25 gidiyoruz ya. Gel.
So what'll it be? Gonna race or not?
Yaz yaz. 50 kron.
Wanna sign up?
Don't need no signing. Long as you're here come sunset. And bring gold for the betting. Good day, grey one. So, who you gonna race?
Son bir tane kaldı zaten. Gel.
Ride against Black Bog.
Come on.
Oo, bu herif hızlı gibi benziyor.
Mount up.
I'll be first if I have to skewer my mare with my spurs.
Yürü oğlum.
My sweet boy, have mercy. Take
Oo, bu zorlu.
I'll be first if I have to skewer my mare with my spurs.
Bundan sonrasını yardırırız ya. Yardırır değil mi? Yardırır, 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 yardırır.
Hey, Witcher! Your mount no one, yeah?
Aldım, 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 aldım. Hiç şans yok, hiç şans yok. Evet. Güzel. Kara şimşek, kızıl göz abi bu.
Nice, nice. You seem to know horses as well as you do monsters. Here's your gold. And if the urge to race again grabs you, come see me.
Güzel, mükemmel. Vallahi burada iyi krom yaptık yani. Yalnız eğerler de geldi. Güzel. Burada iki tane ganimet avım var. Tamam. Bu neymiş? Maksimum envanter aralığı. İyi, daha çok yük taşıyabiliyormuş. Güzel. Burada bir şey yok. İyi, bayağı eğerimizi güçlendirdik ya. Güzel. Bu at yarışı şeyini de bitirdik. Tamam. Başka ne görevimiz var bakalım şöyle. Şimdi bu cadının peşine gitmeyeceğim şimdi. Bu zaten bayağı fazla. Aile meselesi. Tamam, bu baronla alakalı bir şey. Bu Triss'in evini ziyaret etti. Tamam, bunlara ben gideceğim. Triss'e daha sonra da şu ikinci görevlere bakalım. Olmazsa Triss'in evi de yanlarında yakınlarındaysa ona da bakacağım. Ya reis tamam. Gideriz. Gideriz.
Giddy up.
Dur bakalım. Burada böyle bir kendi gücümüzü gösterme var. Tamam, güzel. Kendi gücümüzü de gösterelim. Ha, şurada zaten üçü de gösteriyor ya, yakındaymış bu abi. Buna gitsene ya. Dur buna gidelim yakındayken hemen.
Faster.
My sweet boy, have mercy. Take pity on an old woman.
Hayırdır teyze, ne oldu?
Boy, you look awful.
Tamam söyle, ne oldu?
Help an old feeble woman.
What's wrong?
T'other night, blasphemers pox take and profane the shrine to Verna the Merciful. Shrine's gotta be repaired, else Verna will take umbrage. Our cows will croak, kiddies will be covered in warts, and our dogs will get the mange.
Tamam dur. Dur. Tamam yardım edeyim ya. Ne kadar problem olur ki?
Warts and mange? Sounds dangerous. Fine, I'll help you.
Ne kadar çirkin bir heykel ya.
Done.
The good gods have sent ye to me, someone to repair their shrines from this day on.
Look, already got a trade. I'm a witcher. Restoring traditional roadside structures in wood? Just not my specialty.
Fighting evil, that's a witcher's calling. And vandals are worse than beasts.
Tamam. Tamam. Rast gelirsem türbede donanacağım. Tamam.
Fine. I see any damaged shrines, I'll take care of them. Won't go out of my way, though.
Nothing's out of the way in these parts, and the gods will guide ye.
Şanslısın Ködünkay. Şanslısın köylü. Bak bugün iyi günüm. Herkese evet diyorum.
Come on, Roach.
Come on, gents, double quick. Fast since the law.
Evet.
Cowards.
This be the Witchman.
Pap, will you join the tournament?
Konuş bakalım.
Eh? A bit of honest fist fighting to clear the lungs and bowels. Though I warn you, <laughs> Jonah can be fierce. Likes to bite. Get me? So, what'll it be?
Hadi bakalım. Gel.
All right.
Paralar gelsin.
Let's see just how fierce Jonah is.
Feast your eyes on an epic clash between Jonah and the Drifter!
Böyle artistlik yapma, böyle bakışa bak. Şimdi alacağım aşağıya seni.
Poor folk.
Gel.
Not too late to surrender.
Artist. <laughs> Abi öldün mü?
Drifters defeated Jonah! Could this be a new champion of Velen in the making? Who can tell? You've still Smithy from the Inn at the Crossroads to defeat, then Fishgulper from Lindenvale. I'll leave you to guess what he does.
Çilingir gideceğim gider. Ilamın o balık tutana da gideceğim. Nerede bizim at? Burada. Dur abi, daha hızlı gidebilirsem şeyi kullanacağım. Bu kadar yolu gitmeye ne gerek var? Tamam. Kavşaktaki hana gidebilirim. Şu handakileri de bir alayım aşağıya. Hatta o duvardaki yazıları da alalım teker teker. Yan görev olarak. Gel abi, burada nelerimiz var? Al abi, al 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 al. Çekelimden aslan parçaları. Ne olmuş burası böyle tamamen aynı yaş yeri? Oo.
Ain't no one willing to fight Smithy.
And this be the witchman, freak of nature.
There's a prize awaiting if you win.
Pick more interesting things from my
What?
Nerede bağışçı?
What is it, Grey Boy? Smithy here's village champ. Looked to me like a fierce-fisted fighter. Just right for our tournament. It's your chance to slap around.
Evet evet, dövüşeceğim. Gel gel. Şöyle hatta 70 koyalım ya.
I'm ready to fight.
İyi para kazandık ya, kaldırdık valla.
One and all, hear this. Betting on the Witcher will face.
Oo.
Well, how long you gonna make me wait?
Abi çok iyiydi. Yani The Witcher burada çok iyi para kazanırız ya.
Not bad.
Böyle dövüşlerden mövüşlerden.
Might be champion yet.
At yarışı dövüş. Dövüş daha iyiymiş hatta ya.
Fish Gulper, he's the last bloke left to you.
Balık yutan. Bekle beni, geliyorum.
Got any vodka?
Bekle beni balık yutan, geliyorum.
What are ye looking at?
Dur ya.
Bothering us poor folk.
Şuradan böyle bir şeyler var mı? Tohum mamun.
Greetings.
Wouldn't mind a drink? Show me what you got.
Hah, çok güzel. Çok güzel. Bu ne? Fırında elma. Abi ilginçmiş. Niye bu kadar pahalı bunlar ya? Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu alalım. Para kalmadı ya. Böyle satacak bir şey var. Tabii buna bir şey satamıyoruz. Buna sadece yiyecek satabiliyoruz. Tamam. Ya şu kanlı baronla alakalı hala bir şeye girmek istemiyorum ya. Uğraşamam şimdi o kanlı baron, manlı baron.
Thanks. Farewell.
Gel. Sonuncu adam balık yutanlı galiba, değil mi? Evet. Balık yutanın ama etrafında herhangi bir şey yok. Onun için bu karga... Heh, yönlenmesi bulacağız. O taraflarda fazla bir şey yok. Onun için şu karga tüneyinin oradan başlayacağız. Yalnız isimler de bir enteresan. Karga tüneyi, marka tüneyi falan. Gel. Kızılgöz. Hadi abi bin. Dur. Tabi yolda yardım isteyenler var olacaksa onlara da yardım edeceğim her türlü. Bugün iyi günümdeyim. Herkese evet diyesim var bugün. Yalnız burada bile etrafta giderken bayağı böyle yaratıklar maratıkları haritada görebiliyoruz. Şu yemek pişirme olayını da bir şekilde yapmak lazım.
Evet arkadaşlar, siz ne ayaksınız burada böyle boş boş dolaşıyorsunuz? Hayırdır? Ihlamurlar Vadisi'ni açtık. Burada hava baya kötü ya. Tamam, in aşağı. Ha, iyi, burada tabela varmış.
Come on.
Ne var abi burada? Al al al, hepsini al.
Flower has been old here for the winner. No one out there wants to seize this chance.
This be the witch
Pretty a fellow like you's got to be experienced.
What are ye looking at? Bothering us poor folk.
Will you?
things from
Bahisçi, yazdır bakalım benim.
What do they call you? Know how to...
Geralt. And yet.
Yaz abi yaz, hadi bakalım. Ha, 70 altınım yok. 50 altına kapışalım o zaman.
I'm ready. Let's fight.
Good folk.
Neredeymiş bakalım bu balık tutan?
Spare me a minute afore the fight, master.
Bu ne?
Please. Cut of your mug's plain as day. What am I beside ye? I just want to live. These days, streams are bereft, no fish for me to gulp. And these... Show some pity. Take a fall for me.
<laughs> Şaka mısın sen ya? Hı.
Not about to lose on purpose. If you want to win, you gotta beat me.
Şaka mısın sen ya?
Pathetic.
Şaka mısın lan sen?
Yes, we might have known. The Witcher took fish. Time to face the sergeant.
Okey, güzel. Bir bir. Aa, çavuş ile dövüş diyor. Tamam, dövüşürüz ya. Her türlü, her türlü, her türlü.
Used to be wagons showed on market days, loaded with
Gel bakalım küçük çavuşçuk. Bu bizim şey baronun yanındaki çavuş mu? Hakikaten oymuş ha. Gel.
witch method.
Gel abi, buradaki ünümüzü, Velen'deki ünümüzü yükselteceğiz. Bakalım bu çavuş nasıl dövüşüyor.
You white one look like you got last night.
Bu arada şu cücenin de şeyini işini de yapmak lazım ha. Evet, buradalar.
Worthy opponents for the sergeant finally found.
You, white one.
All challenges. Who knows?
What's your business? Lucky Baron know you're here?
Might knock you out too.
Nerede? Bağışçı nerede? Bağışçı.
Come on, let him at it. Start the beating.
Dur çavuşla konuşalım.
Huh? Look who we have here!
Hadi dövüşelim ya. Boş ver baronu maronu. Gel.
Let's start.
All right, come to Daddy.
Gel bakalım baroncuk. Çavuşçuk pardon. Baron demişim.
Deserve your company.
You'll never learn.
Bu mu? <laughs> İşte bu.
What a fight! Let it be known by one and all that the Witcher has defeated the Sergeant and become champion of all Velen. If you've not had your fill, you'll find worthy pugilists elsewhere.
Velen'in en iyi at süreni, en iyi dövüşeni benim artık.
Plenty of them in Novigrad. Plenty in the Skellige Isles.
Ya oraya gideceğim de şu anda değil.
Help out some peasant lass, I will.
Şu anda değil.
Don't give cock about no bag.
Evet arkadaşlar, Velen'in yeni dövüş ustası karşımızda. Bu bölümde burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.